Hanımıza bir tane hırsız dadandı. Kapımızın önünde duran ürünlerimizi alıp götürüyor. Kendi malı gibi alıp götürüyor. Bu bizleri mağdur etti. Ortalama 50-60 bin liralık bir masraf, bir zarar açtı bize. 5 tane çamaşır makinesi, bulaşık, 2 bulaşık, 3 tane çamaşır makinesi, bir kombi, bir havuz kontrol paneli, bunları alıp götürdü. Çevremizdeki esnaflara da aynı zararları veriyor. Bir arkadaşımızın bugün daha hissettiği bir bulaşık makinesinin kaybolduğunu, ne zaman kaybolduğunu da hissedemiyoruz, bilemiyoruz kameralardan bakmamıza. Diğerleri belli kameralarla tespit edilmiş, ispatlı. Arkadan bir tane fırın çalınıyor. O fırının da benim ürünlerle beraber çalınanların arasındaydı. O esnada yakalanmak isteniyor. O da tehditle, han yönetimini tehditle kaçmaya yoluna gidiyor.
Hı hı. Tanıyor musunuz bu kişiyi peki? Sonradan ortaya çıktı mı?
Biz burada etraftan görüyorduk. Yani bu kişi ortalarda sürekli dolaşıyordu. Esnaf bir arkadaşımızın dükkanında ütücülük yaptığını biliyoruz. Fakat ondan sonra da bir daha göremedik burada. Gördüğümüzde zaten mal çalarken görünmüştü. Yakalanmak istendi. Fakat o anda çok hızlı bir şekilde kaçtı buradan.
Hı hı. Peki şimdi çok büyük eşyalardan söz ediyoruz. Onları çıkarırken siz görmediniz mi?
Evet. El arabasına sessizce kapının önünde el arabasına takıp kendisi götürüyor. Sinsice asansörden çıkıyor. Zaten görüntülerini de verebilirim. Sağa solu kontrol ediyor. Yanından geçen insanlar olduğunda duruyor. Hiçbir hareket etmiyor. Bakınıyor sağına soluna. İnsanlar gittikten sonra makinenin üzerine hızlı bir şekilde koyarak alıp götürüyor. BABASININ MALI GİBİ götürüyor.
Peki bu
Herhalde etraftaki esnaflar da çalışan zannetti ki müdahale etmediler. Yani yoksa onun çalındığını hisseden bir esnaf kesinlikle bırakmayacaktır. Çünkü yarın öbür gün onun da başına gelecektir. Bu handa bu hırsızlık oluyorsa devamlı olacak demektir. Ve bundan sonra bugüne kadar da yine olduğu hissediliyor. Yani bugün bir makine kaybolduğu hissediliyor.
Hı hı. Peki sizin için çok büyük bir zarara uğrattı sizi. Bundan sonra ne istiyorsunuz?
Valla biz bunun yakalanıp kanunen ne suçları varsa, ilk önce bir inisiyatif olarak bir yakalayıp bir güzel dövmek istedik ama ya bunu da bize yakışmayacağını düşünüyoruz. Ama psikolojik olarak insanlar artık kendi adaletini kendi vermek mecburiyetinde hissediyor. Çünkü bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Bundan dolayı da adalet istiyoruz. Yapacağımız, beklediğimiz bu.
Tamamdır.
Böyle bir arabayı yukarıdaki esnaf arkadaşlardan alıyorlar. Emanet olarak alıyorlar. Ve ondan sonra yükleyerek götürüyorlar hurdacılara veya başka kişilere satıyorlar.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve kombi gibi büyük ev eşyalarını işte bu el arabasıyla rahatlıkla götürdü. Çünkü herkes onu çalışan zannetti. Hırsız Ali Rıza Usta'yı 60 bin liralık zarara uğrattı.
Ben kaldıramam. Yani o kombiyi kaldırıp götürebiliyor tek başına. Tek başına kaldıramıyor.